Siz yanlış mı geldiniz?
Evet.
Yemin ederim bir tek biz ineceğiz. İnen olursa ödüllendireceğim. Gel.
Gördüğün gibi.
Ben burada en son indiğimde güvenlik görevlisi boynuma sarılmıştı. Abi dünyadan mı geliyorsunuz diye. Metrobüs buradan durmadan geçecek. Göreceksin. O kadar alakasız bir yere durak yapmışlar ki. İstanbul'da yalnız kalabileceğin tek yer. Bak abi bu taraftan geçiyor. Büyük ihtimalle durmayacak. <laughs> Gördüğün gibi abi. <laughs> İnene soralım yanlış mı indiniz diye.
Durdu. Ha, indi.
Ha burası Burhaniye, yanlış inmedin değil mi?
Doğru doğru abi, Burhaniye.
Hani burada kimse inmiyordu o yüzden.
Bura.
Yok yok, Burhaniye.
<laughs>
Durmadı.
Yalan mı söylüyorum abi? Siz yanlış mı geldiniz?
Evet.
Burada kimse inmez ki zaten. <laughs> Tabii tabii buraya inen, ineni bineni bulamazsınız. Muhtemelen yanlış iniyorlar, yanlış biniyorlar. Bak gördün mü? Ortaköy Camii'ne nasıl gideriz diye sordular. Söğütlü Çeşme yönüne bindiler. Durak çok gereksiz. Burada durmayak. Burası durak olma. Burada durmayak abi.
Yusuf, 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 Yusuf.